Bak şimdi. Kuduruyor. Kıskançlığa bak.
Bir bakayım kadın nerede ya?
<laughs>
Bebeğim bunun sahibi yok ki.
Tasması var ama. Şu kıskançlığa bak, kıskançlığa.
Annen nerede senin? Bu, min...
Gerçekten nerede bunun?
Bu miniklerden mi ya?
Yavru bu. Güzelliğe bak. Sen çok güzelsin. Ne yapıyor ya? Ne yapıyor amca? Ne yapıyor sana? <laughs> Yavru bu yavru. Bak şimdi. <laughs> Şurada çırpınan bir kız çocuğu var.
Ne var lan, kıskandın mı İbne?
Ya kızım öyle deme. <laughs> Kızım.
Bebeğim bu da dişi.
Dişi mi?
Hmm. Annen nerede?
Ay şeyden ya bunu da götür ya. Akın şuna bak nasıl yanaştı sana. Abi bun, bunlar var ya, iyi insan anlıyorlar ya. Köpek seven insanları anlıyorlar. Güzelliğe bak. Götürelim mi bunu da? <laughs> Ama tasması var, sahibi vardır. Belki büfedekiler falan bakıyordur bebeğim. Kızım. Anneciğim. Kıskandın mı sen?
Gel. Bakın gelecek. Gel. Gel.
Geliyor. <laughs> Oyuncak mı sandın sen onu?
Bakayım gelecek dur ya.
Geliyor Akın. Akın koşuşa bak. Ya yerim sizi. Aha. Geri geliyor.
Gidiyor mu?
Koşuşa bak.
Biraz daha gideyim bari.
Delirdi. Yemin ederim delirdi. <laughs> Kızım gitti baba. Nereye gitti? Anneciğim nasıl bakıyor arkasından ya? Olsun ben varım anneciğim. Ben varım. Baba gitmiş olabilir. Ben varım. Ben varım. Allah şey. <gasps> Kıskançlığa bak domuz.
Niye şu an benim koluma tırmık attın? Ha, ayıp değil mi? Ayıp değil mi anneciğim? Neden benim koluma tırmık attın sen? <laughs> Gö- gözü Akın'da şu anda.
Geldi. Otur. Otur.
Bağırma.
Gel. Gel.
Akın var ya, bizim kız onu parçalar, ben sana söyleyeyim. Çok yanaştırma.
Gel. Gel sen de gel gel.
Kıskandı çünkü çok.
Gel.
Akın orada bir şey buldu. Ne yapıyor? Ya minicik ya. Anneciğim sen minicik misin? Sen minicik misin? Akın Nora'ya diye ayarladı. Nora zaten kahvaltısını yaptı. Buna vereyim mi birazcık?
Ee.
Aç mıdır ki acaba? Değil mi? Ya sen çok güzelsin. Boncuk boncuk. Şuna bak. Babayı kıskandı. Şimdi beni de mi kıskanıyorsun anlamadım. Şu minicik ya. Videoda daha büyük çıkıyor gerçekten. Ya minik. Seni de götürmek isterdim. Ama bizim kız senin var ya manyak eder. Ya ya. Akın. Ya senin sahibin yok mu? Yok mu senin sahibin anneciğim? Buna vereyim mi ben mama? Yumurta haşlaması yer mi ki? Kıza yumurta haşlaması yapmıştım.
Ha canım bir şey olmaz. Sinir etme.
Bizimki yedi zaten.
Akşam yer bebeğim zaten. Şuna ver bana.
Aha. Bebeğim şunun içindeydi, versene.
Ben bunu alıp birkaç gün besleyecek mi yani?
Ha?
Alıp birkaç gün besleyecek.
Aşkım belki sahibi vardır, bilmiyorum ki. Aç onu.
Peşimizden gelirse ne yapacağız? Ben engellemem yani.
Bu da ona vereceğim sanıyor bak. Kokuyu aldı, yumurtanın kokusunu. Gel. Gel aşkım, belki yersin. Yiyecek mi? Şuna bak, delirdi onun mamasını veriyorum diye. Delirdi. Sen sabah güzel güzel kahvaltını yaptın. Sana akşam yine veririm.
Benim sen benim sigaramı falan koydun mu buna?
Ha, en diplerdedir. Gel aşkım. Gel. Gel. Ye bebeğim. Ye. Ye. Aa! Kıskanca bak.
Gel buraya. Gel. Gel.
Akın. Akın şuna bakar mısın?
Gel.
Bana sindi. Arkadaşlar göstermek istiyorum.
Sakin ol.
Şuna bak. Resmen bana saklandı.
Şu an resmen bana saklandı. Koltuk altıma geldi. Tamam bebeğim, bir şey yok, sana bir şey yapmaz o. Ben onu döveyim. Dövmem de. <laughs> Deli. Senin gözlerini yerim. Hadi şunu ye. Ye bebeğim.
Bırak onu köşeye.
Ye. Karnı da aç değil herhalde. Yiyecek mi?
Git ötede ver, git şunu.
Şuna bak.
Bebeğim git ötede ver.
Gel kızım. Gel. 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 Akın akın akın. Akın al onu al onu. Gel gel kızım gel. Gel sen bana gel. Gel. Hayır. Tamam sen benimle dur anneciğim. Tamam anneciğim. Tamam. Tamam güzelim. Tamam. Sana seni ben yar eder miyim ona? <laughs> Bizim kız çok kıskandı ama. Öyle böyle değil. Tamam.